Eren abi bir gelsene.
Minecraft'ta bilinmeyen bir şey yapıyoruz böyle.
Eren abi bir gelsene.
Böyle bir şey yapıyoruz.
Bir şey yazıyor.
Böyle yapıyoruz. Ondan sonra
Kim?
Ondan sonra arkadaşlar
Yeşile.
Etrafını
Zaten sana yükleyeyim mi? Ay,
Nether bloklarla saracağız.
Yükleniyor ama sonra oynanmıyor.
Böyle saracağız.
Ablam Angela'da 41. 42. levellerde.
Böyle işte etrafını böyle şeyler koyuverin, koyuverin böyle. Dağıtıverin, dağıtıverin. Böyle dağıtın. Dağıtıverin böyle. Nether bloklarla. Ondan sonra oyundan böyle çıkın. Geçmişten de kapatın. Ondan sonra şöyle Pocket Editor Inventory diye bir şey var. Inventory diye bir şey var. Buradan yeni açtığınız dünyaya basın. İkinciye böyle ikincisine basın. Change'e basın. Buradan bunu survival yapın. Ondan sonra kaydedildi diyor. Bunu da geçmişten silelim. Ondan sonra Minecraft'a tekrar girelim. Ben Block Launcher'dan giriyorum ama yine de olur yani. Minecraft'a girin siz. Ondan sonra play deyin. O deminki dünya survival olmuş. Burada yazıyor. Ondan sonra şunu başka bir yere koyayım da yapayım. Öf. Heh. İşlerimiz boşaldı değil mi? Şimdi şuraya tıklıyoruz. Aktive ediliyor. Aktive ediyor. Aktive ediyor. Niye aktive olmuyor? Aktive dedi. Niye aktive olmuyor? Olmamış arkadaşlar. İşte etrafını böyle nether bloklarla kaplayın. Ev gibi olsun. Ondan sonra buraya basın. Ondan sonra yerden böyle itemler çıkacak. İtemler. Onları alın. İşinize yarayacaktır. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.